Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressami YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay saatleriniz için bol susamıyla, harika lezzetiyle yumuşacık simit pidelerden yapalım. Bu enfes lezzet için malzemelerimiz beş yüz gram un, üç yüz mililitre su, bir yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, on gram yaş maya, içi ve üzeri için kaşar rendesiyle sucuk, bulamak için yarım çay bardağı pekmez, bir çay bardağı su ve susam. Bir kaseye maya, toz şeker, oda sıcaklığında su ve sıvı yağı koyup karıştıralım. Un ve tuzu ilave edip orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuralım. Üzerini streçle kapatıp on dakika bekletelim. Pekmez ve suyu karıştıralım. Hamuru dokuz on bezeye ayıralım. Üzeri örtülü olarak on beş dakika bekletelim. Elimizle çay tabağı büyüklüğünde açalım. İçine biraz kaşar rendesi koyup kenarlarını bastırarak rulo saralım. Önce pekmezli suya batıralım, sonra her tarafını susama bulayalım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye koyalım. Boyuna bıçakla keselim. Pide şeklini vererek havuz gibi açalım.
Tepsi mayası için on beş yirmi dakika bekletelim. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında renk alana kadar pişirelim. Fırından çıkarıp ortasına kaşar rendesi ve sucuk koyalım. Kaşar eriyene kadar tekrar fırına verelim. Bol susamı, görseli ve lezzetiyle yumuşacık simit pidelerimiz hazır. Herkese afiyet olsun, sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olarak destek olursanız çok sevinirim.